Hi.
<laughs>
Welcome, welcome to Saudi Arabia.
Thank you, thank you, şükran.
Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo taarruzun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı.
<laughs>
Okey.
İnsan yalnız zor da
Allah Allah.
Allah Allah ya. Hallas, hallas. Ya.
Allah Allah.
<laughs>
Sormana hiç gerek yok.
Evet, mutlu oldun mu? Ya. Abimiz çok tatlı. Ya gerçekten buranın insanları çok güler yüzlü yani. Çok tatlılar ya.
Gülünce.
Evet arkadaşlar, şimdi elektronik mağazasına geldik burada. Evet, nereden başlıyoruz Erçin Bey?
O zaman en çok merak edilen sorulardan Apple'la başlayalım. Follow me.
Okay, let's go. Yallah habibi.
Şöyle, herkes Apple almaya gelmiş herhalde bugün. Şu an herkes Apple'ların üzerinde dayılar çıkarsa.
Burada 14 Plus var ama fiyatlar orada değil.
Bunlar bedava sanırım. O zaman Apple Watch'larla başlasak mı?
Hı, okey.
Onları kesip yaparız. Evet. Apple Watch Ultra GPS'li 3599 SAR. Gördüğünüz gibi Apple'ın en son çıkarttığı akıllı saati. Hemen yanında Apple Watch S var. Daha düşük model. O da 1249 SAR 44 milimi, 40 milimi de 1099 SAR. Hemen diğer tarafına geçelim. Apple Watch 8. nesil var. Onun bakın burada birçok özel var ben şu an
Arapça anlamadığımız için siz fiyatlara bakabilirsiniz.
Arapça anlamadığımız için Ama zannımca anladığım kadarıyla 45 milimi 1969 SAR olarak fiyatı var. Ve şimdi gelelim telefonumuza. Direkt A babalardan başlayalım. Arkadaşlar 14 Pro Max 128 GB'ı 4599 SAR. 14 Pro Max'ın o Plus.
Bakın burada fiyatları yazıyor. Gigabyte'ları burada. 14 Pro Max 4599 SAR. Arkadaşlar bu arada şu an olaraktan bugün 14 Temmuz 2023 Cuma günü, şu an güncel kurumuz yaklaşık olarak 6.90, yani 1 saat 6.90 TL'ye denk geliyor. Ona göre fiyatlarını hesaplayabiliriz. Yine 14 Pro'nun 128 GB'ı 4099 SAR. 1 TB'ı 6799. Bu arada 1 TB ile 128 GB arasında yaklaşık 2500 SAR fark ediyor. Çok ciddi farklar var. Hemen diğer tarafa geçelim. Düz bir iPhone alacağız diyelim. 128 GB ise 3299 SAR. Yine 14 Plus'ın 128 GB'ı 3549 SAR. Bunları durdurup izleyebilirsiniz. Diğer tarafa kayalım.
Bu arada şöyle de bir ara not vereyim. Bütün mağazalarda, Apple'ın kendi mağazasında da diğer elektronik mağazalarda da fiyatlar değişmiyor. Burada bütün fiyatlar her yerde aynı.
Düz iPhone 13'ün fiyatı 128 GB'ı 2999 SAR. Yine iPhone 12'nin fiyatı 64 GB'ı 1999 SAR olarak yenebilir. Hazır Apple'la başlamışken isterseniz MacBook'lara da bakalım. Malum şu anda artan kur ve vergilerden dolayı ülkemizde bunlar oldukça şu an fiyatlı. MacBook Pro M2 işlemcili, 512 GB SSD sahip, 11.799 SAR, 1 TB SSD'ye sahip, 16 GB RAM'i var, 12.799 SAR. Diyorsunuz ki ben daha da hard body bir şey almak istiyorum. O zaman 32 GB RAM'i, 1 TB SSD'si var. 16.499 SAR. Tabii bu en babası. Ama diyoruz ki biz daha hani kendimizi alacağız. İşte internete gireyim, 3-5 işlem yapayım dersek şu an bizim de kullanmış olduğumuz bilgisayar burada var. MacBook 13, MacBook Pro M2 işlemcili, 513 GB SSD'si var. Burada bir 8 GB RAM var. Bizde 16 GB, 6949 SAR. Diğer tarafa geçelim. MacBook Air'lar var sanırım burada.
Yes.
Diyoruz ki işlemcisi düşük olsun, işimizi görsün diyorsak alabileceğiniz en düşük Apple MacBook Air burada. Hemen 8 GB RAM'i var, 256 GB SSD'si var, 3699 SAR. Yani evde alıp herhangi bir şey yapabilirsiniz. Yani çok fazla mükemmel bir bilgisayar anlamıyorum. O da ayrı bir şey ama yani gördükleriniz bu kadar.
Evet. Nereden devam ediyoruz?
Nereden devam edelim? Bence Samsung'a bakalım.
Okey.
Çünkü yorumlarda Samsung çok sorulmuştu. Yalnız şu an ekstra kalabalık burası.
Evet. Bugün burada arkadaşlar, bugün cuma. Buradaki resmi tatil günleri cuma ve cumartesi olduğu için ilk defa bu kadar kalabalık görüyoruz.
Yani şu an tam olaraktan hangi telefon daha ağ babası bilemiyorum ama ben size şöyle kabataslak göstereyim. Galaxy S23 Ultra. Şu anki fiyatı 4799 SAR. Sanırım en ağ babalardan birisi. Hemen S23 diyor. Onun da fiyatı 3499 SAR. Diğer tarafa geçebiliriz. Diyorsunuz ki daha ekstrem bir şey alalım. Böyle bakın. Katlanabilir olan telefonlar bunlar. Galaxy Z Flip 4. Bunun da fiyatı 6499 SAR ama değişik bir tasarım var.
Güzelmiş bu arada ha. At cebe.
Yani bir Apple'ın yeri olmaz ama yine de fena değil tabii ki.
Aa, burada da şöyle bir şey.
Aa, bu daha da farklı bir şey.
Hmm.
Yani artık teknolojinin tadı kaçan noktalar bence bunlar. Hemen şurada diyoruz ki daha uygun fiyatlı telefon alabilir miyiz? Tabii ki alabiliriz. Oppo var, Huawei var. Mesela diyelim ki Huawei'nin neler varmış bakın, 539 SAR'a bu gördüğünüz elemanı alabiliyoruz. Huawei'nin.
Modeli neymiş?
Vallahi Nova Y61.
Core Octa-core mu? Hmm.
Hem burada Nova Y71 var, 799 SAR. Biraz daha ilerleyelim. Ya sanırım gene fena olmayan güzel bir telefon. Nova 10 Pro. O da 2099 SAR. Yani şu an ülkemizin en çok kullanan telefonlardan birisi bu. Bir de isterseniz Xiaomi'ye bakalım. Xiaomi'de şu an ülkemizde en çok kullanılan telefonlardan. Burada.
Evet, burası. Dedik ki işimizi görsün, elimizde kalsın. Uygun yollu bir telefon aldık.
Burada bunlar çok kullanılıyor bu arada.
Burada inanılmaz kullanıyor hemen. Bakın burada.
Huawei, Xiaomi.
Xiaomi Redmi 12C 449 SAR. Direkt bunu buradan alıp hemen tık diye gidebiliriz. Ama dedi ki daha da gelişmiş bir Xiaomi'miz olsun dersek Xiaomi 12 5G özellikli 256 GB 3299 SAR. Bunlar Honor. Arkadaşlar yani buraya geldiğiniz zaman yaklaşık olarak 400 SAR'a herhangi bir tane akıllı telefon çok rahat bir şekilde alabilirsiniz.
Bunlar da bu şekilde.
Oppo'dan, işte Honor'dan, Xiaomi'den vesaire.
Evet. Nereden devam ediyoruz?
O zaman devam edelim. Let's go.
Şöyle gidelim.
PlayStation'a gidelim.
Okay. Hello.
Hello. No, thank you.
Sanırım şurada mı?
Yes.
Gördün mü? Göreceğiz. Aa. Bu ne?
PlayStation 5 ama burada. Heh, burada.
Ha.
Devam et. Evet, yine geldik en çok sorulardan okuduğum olan PlayStation 5. Evet, PlayStation 5'in şu anki fiyatı 2549 SAR.
Evet, bu indirimdeymiş bu arada.
Evet, şu an indirimli hali.
122 SAR indirim.
Yanında God of War oyunuyla beraber bu tek kollusu 2509 SAR. Ama şimdi bunu aldık, yanına bir kol daha almamız gerekecek. Tek kolla işimizi göremeyeceğimiz için yedek bir kol desek, evet, şu an sanırım kol kalmamış.
Ya da biz göremiyoruz.
Evet, kalmamış. Yok, doğru. 2509 lira
Alıp gidebilirsiniz.
alıp gidebiliriz hemen.
Bu arada hemen şöyle bir şey daha söyleyeyim. Yine buraya benzer bir mağaza var. Orada da şöyle bir şey var. Eğer buranın oturumuna sahipseniz gördüğünüz bütün ürünleri, bilgisayar, telefon, PlayStation, her şeyi oturum kartınız olduğu için taksitle alabiliyorsunuz ve aynı paraya. Burada faiz yok, hiçbir şeyde faiz yok.
Ve 36 ay taksit var.
Arkadaşlar beni kestiği için birazdan döveceğim galiba onu. Burada dediğim gibi her şeyi taksitle alabiliyorsunuz. Sadece bunun için oturum kartına ihtiyacınız var, o kadar. Gelip direkt kutuyu alıp götürebilirsiniz. Sonra peşin paraya aynı şekilde taksit taksit ödeyebiliyorsunuz.
O zaman birazcık da PlayStation almışken televizyonlara bakalım bence.
Okey.
Hemen arkamıza dönelim. Ya bunlar tabi evlerin boyutuna göre değişmekle beraber bunlar oldukça büyük televizyonlar. Yani dedik ki şöyle büyük 65 inç 4K QLED bir televizyon alalım. 4699 SAR. Sanırım şu an bu Türkiye fiyatı zaten
Bu da indirimdeymiş bu arada.
100 bin liradan fazladır diye düşünüyorum.
Evet, normal fiyatı 7999 SAR. Şu anki fiyatı 4699 SAR. Bir yanında yine bu şekilde. Bu da şöyle tutuyorum, özelliklerine bakın, 55 inç. 3499 SAR. Sanırım bugün burada bir indirim var bu mağazada. Genel olarak böyle. Çok pahalı da bulabilirsiniz. Normal fiyatlarda da. Mesela şu gördüğüm yüksek fiyatlardan bir tanesi 11.999 SAR.
Ama içerisinde yok yok yani.
Evet. Yani bayağı güzelmiş, evet. Kocaman. LG'ler. LG'nin de bu televizyonu bayağı büyükmüş. Şöyle bir çekeyim.
Evet, görüntü kalitesi güzel.
Bunun da fiyatı 99 SAR.
4400.
2 yıl garantili. Hemen hemen çoğu ürünler böyle. Evet.
Böyle gelelim. Şimdi o fiyatlar yüksek. Daha uygun fiyatlı bir şey arıyorum diyorsak ya sanırım bu buranın markası. Tam olarak hani ben de bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Eğer bilen varsa söyleyebilir.
Ama burada bu marka çok kullanılıyor. Yorumlarda bırakabilirsiniz markayı biliyorsanız.
Evet. Böyle her yerde hemen hemen bu markaların ürünlerini görebiliyoruz. Dediniz ki hem uygun olsun hem de büyük olsun. O zaman 1499 SAR'a böyle 55 inç 4K'lı Google'lı akıllı bir televizyon alabiliyorsunuz. Bakın bu da bu şekilde.
YouTube channel.
Yeah, you can say hi. <laughs> Thank you. Evet, şimdilik buradan bu kadar olsun. Biz kendi alışverişimizi yapalım buradan. Birkaç ihtiyacımız vardı, onları alalım. Eğer çekmemizi istediğiniz başka ürünler varsa çekebiliriz. Oyun konsolları, kulaklıklar ya da aklınıza gelen herhangi bir şey. Şimdilik buradan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Bir dakika. Yorum yapmayı, beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Rica ediyoruz.
Evet.
Dediğimiz gibi tekrardan eğer yorumlara istediğiniz videoları Suudi Arabistan'la, Riyad'la, günlük yaşamla ilgili olabilir, herhangi bir fiyatlarla ilgili olabilir. Yorumlara belirtseniz onun için sizin için tekrardan video çekeriz.
Evet, tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.